Nerede topluluk varsa oralarda boy gösteriyor. Dolayısıyla millet de ona ayrı bir ilgi gö- gösteriyor. Nüktedan, latifeleşiyor. Şimdi bu bidayette imam olmadan evvel berberlik yapıyormuş. Sonra Efe Hazretleri, yani Alvarlı Muhammed Lütfü Efendi Hazretleri'nin sohbetlerine devam ederek, halkasına girerek ilim okumaya başlıyor. İlim, berber iken. Berber iken ilim okumaya başlıyor ve artık hoca oluyor, imtihana giriyor müftülükte, imamlık yapabilir diye müftülük buna beraat verince orada şey, evine yakın Şeyhler Camii var, oraya imam tayin etmişler. Ve imam olunca artık berberliği bırakmış. Fakat her akşam Efe Hazretleri'nin şeyinde, sohbetinde. Her akşam. Ve o, o sohbete de Efe Hazretlerini Türkiye'nin her yerinden müminler ziyarete geliyorlar. Yaklaşık. Türkiye'nin her yerinden. O gece gelen misafirler kim ise orada hazır olanlar o, o misafirleri evlerine götürüp misafir ediyorlar. Es, şimdiki böyle otel çok yok. Zaten bir misafir gelip de onu otele yollamak müminler için zulm sayılıyor. O misafir etme işinde de herkesten önce o misafir alıp götürüyor. E onun durumunu da Efe Hazretleri biliyor. O zamanlar kutul ayamıt geçiniyor. Fazla bir şeyi yok. Müritlerine dönüp diyor ki, ula oğul, bunun sehaveti aklına galebe çalmış. Yani biraz düşünse, ya bu kadar zenginler var, şunlar bunlar var. Onlar dururken ben fakir adam ben nasıl götüreyim, zaten layık vekile hizmet edemem, ikram edemem deyip vazgeçmesi lazım. Ama o öyle değil. Ne olursa olsun götürüyor ve hanımı da Allah için elinden gelen ne varsa icabında konudan, komşudan alarak koyuyor ya. Götür yerine. Konudan, komşudan alarak ne yapıyor? İkram ve izzette bulunuyor. Sonunda bu o sehavetinin neticesinde Cenab-ı Hak misafir gel, gelince Ne ile gelirmiş? Rızkını gelir, rızkıyla gelirmiş. Birini yer, o on şeyle gelirmiş. Birini yer, dokuzunu bırakıp gidermiş. Sonunda bu Naim Hoca sarraf oluyor. Yani altın alıp satan durumuna geliyor. Allah böyle şey veriyor. Maddi imkan veriyor yani. O sehavetinden dolayı. Berber idi, imam oldu, işte o kadar. Ama Allah o, o verdikçe Allah ona veriyor. O verdikçe Allah ona veriyor.